Hey, it's what you need. Hey, I gotta, I gotta know. Mm-hmm. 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 I gotta, I gotta know right now. Mm-hmm. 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 I gotta, I gotta know right now.
Can Deri Çanta Decathlon Çadır Modifiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü çadır modelimiz dört artı bir dediğimiz Decathlon'un Fresh Black modeli. Bu modelimizde yeni değişiklikler yaptık ve bu değişikliklerle ilgili sizlere şimdi bilgi vereceğim. Bununla ilgili sırasıyla anlatalım arkadaşlar. Çadırımızın tabanı malum açık olduğu için kenarlarından yeniden komple tabanını fermuarlı bir şekilde bir çadır ekledik buraya. Şu çadırımızı sonradan ekledik. Fermuarla eklediğimiz için komple etrafı kapattığımızdan dolayı kendi orijinalinde var olan kapısı tabana bağla, bağladığımızdan dolayı şu fermuarlar kullanım açısından iptal oluyor. O yüzden ön tarafa yeniden bir kapı açtık. Bu kapımız şu şekilde U şeklinde yukarıdan fermuarlı ve bu şekilde açılıyor. Buradan giriş çıkışımızı rahat bir şekilde sağlıyoruz. Yerden yüksek olması börtü böceğin toz toprağın içeri girmesini önlemiş oluyor. Ve komple kapalı hale getiriyor. Yine bu kapımız üzerinde biz sineklikle pencereye dönüşmesi için sineklik ekledik. Bunu da şöyle gösterelim. Buraya eklediğimiz sineklik vasıtasıyla burayı yaz kullanımı için açtığımız zaman hem pencere olarak hem havalandırma için hem de buradan gir çıkı sağlamak için kullanabiliriz. Bu şekilde daha pratik bir kullanım sağlıyor. Yine bunu bu şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Çadırımızı bu şekilde kurmuş oluyoruz. Yine çadırımızın tabanını fermuarla kapattığımız için ön tarafta kendi orijinalde var olan eteklere benzer eteği biz arka tarafa da ekledik. Bu yağan yağmurun buradan kayıp fermuara ulaşmadan yere düşmesini ve içeri su almasını önleme amaçlı yaptık. Bunu bütün açık alanları kapattık bu şekilde. Yine çadırımızda yaptığımız başka bir değişiklik, arka tarafta var olmayan küçük bir e, havalandırması var kendi orijinalde. Burada bir havalandırma açtık. Bu havalandırmanın üzerine şeffaf P V C ekledik. Alt kenarlarından cırtlı. P V C'yi kaldırdığımız zaman hemen alt kısmında bir tane, şöyle bunu düreyim.
P V C'yi buraya cırtla sabitleyebiliyoruz arkadaşlar. Kullanmak istemediğimiz zaman bunu kapatıp bu hale getiriyoruz. Yine buraya sineklik ekledik ve bu sinekliğin örtüsü içeriden açılıyor. İçeride ihtiyaç halinde dışarı çıkmak için ayrıyetten bir fermuar daha ekledik. Bu fermuar içeriden kontrol ediliyor. İçeriden kontrol edildiği için dışarıdan başkasının açma şansı olmuyor. Fermuarı içeride. Buradan e, gerek duyduğumuz zaman giriş çıkışı sağlayabiliyoruz. Yağmurlu havalarda veya soğuk havalarda bunu komple indirip fermuar üzerlerini kapattığı için ve sineklikten hava girişini kapattığı için içeride rahat bir şekilde dışarıyı izleme imkanı sağlıyor. Yine arka taraftaki D dediğimiz küçük havalandırmayı da fermuarlı kapakla kapattık. Burayı da içeriden göstereceğim ayrıyetten. Yine kenar eteklerimiz komple buradan dolanıyor. Bu şekilde. Ön direklerin aralarında da şu aralardaki açıkları da komple kapattık. O yüzden hani herhangi bir yerden su girme şansı minimuma düşmüş oldu. Buraya da elektrik girişini koyduk. Buradan da elektrik girişi sağlayabiliriz. Yine çadırımızın ön tarafına e, çadırla birlikte kurulabilir. Kenarlarından şöyle e, sabitleyebileceğimiz tabanı ön ayakkabılık ekledik. Yine yan tarafa geçelim. Şeffaf cam üzerine e, yanmaz kumaştan baca çıkışı sağladık. Buranın e, kapağı fermuarlı bir şekilde istemediğimiz zaman kapatıp e, içerinin e, hava almamasını sağlıyoruz bu şekilde. Yine bu çadırda yaptığımız başka bir şey. Fermuarların ikisini de iptal etmedik. Bazı uygulamalarımızda arkadan fermuar dolandığı için ikisini de iptal ediyorduk. Bunda onu yapmadık. Şu şekilde gösterelim. Buraya fermuar başlarını buraya eklediğimiz için sadece bu fermuarı kullanılır bir vaziyette bıraktık. Tabanı istediğimiz zaman şuradaki taban fermuarını açarak kendi orijinal kapısını daha geniş bir şekilde bir şeyler içinde almak adına şöyle açıp daha da ileri gidebiliyoruz. Buradaki kazığı soktuğumuz zaman daha ileri gidiyor. Tabanı bu şekilde fermuarını açıp kullanabiliriz veya sineklik penceresinden girip çıkış sağlayabiliriz. Şimdi burayı tekrar eski haline şu şekilde fermuarını kapattığımız zaman şuradan kendi orijinal fermuarıyla burayı komple kapatmış oluyoruz. Şimdi çadırımızın içinde yaptığımız modifiyelerle ilgili içeri girelim ve içeride görüntülerini alalım. Gel. Gel gel içeri gel.
Çadırımızın arka tarafı burası arkadaşlar. Çadırımızın arka tarafında biraz önce bahsetmiştim. Buraya sineklik ekledik. seksene seksen sineklik. Fermuar örtüsünü buradan açıyoruz. Burada güzel bir pencere oluşturuyoruz bu şekilde. Şimdi bunun dışına bir de P V C ekledik. İstediğimiz zaman P V C'yi de dışarıdan kapatabiliyoruz. Yağmur yağıyor mesela şu anda. Kapattığımız zaman sinekliğe yağmur ulaşmadan kayıp gidecek. Yine ihtiyaç durumunda buradan çıkışı sağlamak adına şöyle bir e, kapı fermuar ekledik. Buradan istediğimiz zaman çıkabiliriz. Şimdi dışarıdan ben şöyle bir şey adına şöyle bir e, kapı fermuar ekledik. Buradan istediğimiz zaman çıkabiliriz. Şimdi dışarıdan ben şöyle bir şeffaf örtüyü kapatayım. Sinekliği kaldırabilirsin içeride. Yukarı. İster pencere, ister, ister sineklik üzerinde takılıyken bu şekilde kullanabiliriz. Veya buradan gir çıkı sağlayabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi tekrardan içeri geleyim. Bu ihtiyaç anında çıkmak için. Şöyle kapatalım burayı. Şimdi burada buraya bir de buradaki kendi orijinal havalandırmasını açıp kapatmak için bir kapak ekledik. Burayı istediğimiz zaman aç kapa yapabiliyoruz. Bu da bir avantaj sağlıyor. Şimdi içeride yine e, sol yanda Fresh Black'lerde böyle bir sineklik var. Pencere. Bu üzerinde cırt olmadığı için buraya komple boydan boya cırt ekledik. İki yandaki fermuarı kaldırıp cırtı, cırtı kapattığımızda içerinin tamamen hava almasını, soğuk havayı kesmiş oluyoruz bu şekilde. Bu sineklik pencerenin örtüsü komple kapalı olmuş oluyor. Yine tepe sunroof dediğimiz tepede açık bir alanımız vardı. Bu açık alana şöyle bir kapak ekledik. Bu kapağı istediğimiz zaman şöyle dürüp Bu şekilde getirebiliriz. Kullanmak istemediğimiz zaman da biraz önceki gibi fermuar var şurada. Kapatıp kapalı hale getirebiliriz. Yine çadırımız için yaptığımız, biraz geriden alalım. Çadırımız için yaptığımız başka bir uygulama yanmaz soba örtüsü. Bu örtü iki buçuğa bir metre şeklinde. Bacanın altına klipslerle şöyle klipslerle sök tak şeklinde istediğimiz zaman bunu kaldırabiliyoruz. İstediğimiz zaman takabiliyoruz. Buraya bunu monte ediyoruz bu şekilde. Çadır içinde yanığı önlemek, tabanın yanmasını önlemek için, borunun çadır gövdesine yanığı önlemek için bu e, örtüyü bu şekilde monte ettik. Yine çadırımız için e, kullanıma uygun bir tane kamp sobası temin ettik. Bu kamp sobamızı biraz yakından alalım. Şöyle tanıtalım. Kamp sobamız e, kalın sac dediğimiz bir buçuk milimlik sacdan e, perçinli bir şekilde üretiliyor. Çok güzel, dayanıklı bir malzeme. Şöyle e, içeride bir tane büyük bir e, yakma alanı var. Yakma haznesi. Bir tane kocaman küllüğümüz var içeride. Yine e, yanmaz bir e, camımız var. Güzel bir e, içeri ışık vermesi adına. Burada yemeklerimizi pişirebileceğimiz e, bir alan var. Ateş çıkışını sağlayabileceğimiz. Yine yan tarafa eklenmiş büyük bir e, fırın söz konusu. Bu fırında e, istediğimizi pişirebiliriz. Yine çadırımızdaki şey, buradaki sobamızın ayakları katlanır şekilde. Ayaklarını katladığımız zaman daha da küçülüyor ve bu soba boruları sekizlik. Bu boruların hepsi bu e, sobanın içerisine rahat bir şekilde sığıyor ve buna yapacağımız çanta vasıtasıyla da rahat taşıma sağlıyor. E, sobadan temin etmek isteyen arkadaşlara da e, bize ulaşırlarsa irtibattan e, yardımcı olmaya çalışırız. Yine e, çadırımızla ilgili e, arkaya eklediğimiz şeffaf e, pencere ve sineklikten şu tarafa gösterebilir miyiz? Çıkışı sağlamak ve içeride kuracağımız iç çadırda nasıl dışarı çıkacağız diye e, düşünen arkadaşlar için de iç çadıra eklediğimiz bir tane fermuar vasıtasıyla fermuarı açtığımız zaman arkadaki pencereye ve dışarıya ulaşabiliyoruz. Onu da e, videomuzu bir bekletmeye alalım. E, iç çadırı kurup ondan sonra sizlere gösterelim onu da. Evet, e, iç çadırımızı taktık arkadaşlar. İç çadırımızı taktıktan sonra içeri şimdi girebiliriz. Şöyle gösterelim. İç çadırımızın kullanımı ile ilgili herhangi bir değişiklik olmuyor. Tabanda yaptığımız modifiye ile ilgili. Şimdi ön tarafın çadırını altına katladığımız için istediğimiz zaman öne de serebiliyoruz. Şöyle iç kısımdan gösterelim. Buraya bir tane fermuar ekledik. Bu fermuar çift taraflı bir fermuar. Şöyle yukarı doğru açılıyor. Bu kendi orijinalde var olan fermuarı ikiye böldük.
Bu şekilde açtığımız zaman buradan büyük bir e, çıkış alanı, arka taraftaki pencereye ve sinekliğe ulaşmak için bir alan oluyor. İstediğimiz zaman da şu çıkış kapısını açıp rahat bir şekilde buradan ihtiyaç halinde dışarı çıkabiliriz. Yani bu bir hani kullanım açısından avantaj sağlar. Ee, ön taraftan birileri yatarken istersek arkadan çıkışı sağlayabiliriz. Şu şekilde. Şimdi bunu istediğimiz zaman da kapatabiliyoruz. Şimdi ben tekrardan içeri gireyim. Burayı kapalı hale getireyim. Bunu göstereyim sizlere. Buraya girdiğimizde kenar fermuarlarını kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu aşağı indirip şöyle iç çadırımızı da bu şekilde getirip dışarıyla bağlantısını kesebiliyoruz. Kapalı hale getirebiliyoruz. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Farklı e, modifiye videolarıyla da yine karşınızda olacağız. Herkese iyi günler diliyorum.